Kelime-i şehadetini getirip Allah'a inanmış, peygambere inanmış, Kur'an'a inanmış, ahirette inanmış bir Müslüman olarak bakın yandaş bir gazetecinin sözde Cumhurbaşkanı adayı olmak isteyen birine yönetmiş olduğu soruyu ve kendisinin vermiş olduğu cevabı bir ağzından dinleyelim. Sandıklara gittiğinizde kime oy verdiğinizi, kime oy verip veremeyeceğiniz hesabını bir Müslüman olarak iyi yapın, iyi düşünün. Yarın ya mahşerde bunun hesabını veririz. Kime oy verdiğimizi oylarımızla sorgulanıp hesap vereceğiz. İzleyelim. Kelime-i şehadeti getirip Allah'a inanmış, peygambere inanmış, ahirette inanmış, Kur'an'a inanmış bir Müslüman, bir yandaş gazetecinin sözde Cumhurbaşkanı adayı olmak isteyen birine sorduğu soruyu ve vermiş olduğu cevaba bakar mısınız? Bakın siz bunlara oy verenler var.
Şam'da Emevi Camii'ne gitmekten bahsedildi burada. Yani bizim kültürümüzde yok. Bizim bakış açımızda yok.
İyi Müslümanlar, bunların kültüründe yokmuş. Bunların bakış açısında yokmuş. Sizin olmayabilir ama bizim kültürümüzde, bizim bakış açımızda Allah var, peygamber var, Kur'an var, ahiret var, cami var, Allah'ın evi var ve orası bir ibadethane, ibadethane yeridir ve Müslümanlar giderler. Sizin kültürünüzde, bakış açınızda olmayan o camide, Allah'ın evinde ibadet ederler. Müslümanların girdiği bir yerdir. Müslümanların kültüründe ve bakış, bakış açısından bakılan bir yerdir. Sizin olmayabilir. Şaşırtıcı değil. Bakın Müslümanlar, oy verdiğinizde bunun hesabını iyi yapın. Kim ve kime oy veriyoruz?
Bakın C H P durumu o kadar okuyamıyor ki, o kadar kavrayamıyor ki. Ya A B D ile Rusya anlaşmış işte, Şam düşmüş, Esad kaçmış. Özgür Özel hala ne diyor? Esad'la bir an önce <laughs> görüşme sağlanmalı filan diyor. O kadar göremiyorlar.
Şimdi bu eleştirin yandaş gazeteci bir sormak lazım. Sandıklar önüne geldiğinde sen kime oy veriyorsun? Yine gidip bunlara oy veriyorsun. Eleştiriyorsun. Ama kardeşim, zihniyet aynı zihniyet. Zihniyetiniz değişmiyor. Gidip yine sandıklarda bunlara oy veriyorsun. Ülkeyi bunlara teslim ediyorsun. Eleştirip yerden yere vurduğun adamlara tekrar gidip mührünü basıyorsun. O zaman niye eleştiriyorsun? Madem ki oy veriyorsun, niye eleştiriyorsun?
Dalga mı geçiyorsunuz milletle? Milletin aklıyla dalga mı geçiyorsunuz?